Ataşehir'de 22 yaşındaki Dursun Erol 7. kattaki evinin penceresinden aşağı atladı. Ağır yaralanan genç kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Peki neden metrelerce yüksekten kendisini aşağı bıraktı? Bu sorunun yanıtı ise kafaları karıştırıyor. Çünkü polis iki çarpıcı iddia üzerinde duruyor. Gelin bakalım o iddialara.
Ben burayı izlerken baktım biri düşüyor. Hatta şu balkon korkuluklarına vurup arkadaşımız oraya düşüyor.
Üniversite öğrencisi Dursun Erol, canına mı kıymak istedi yoksa gaz patlamasından mı korkup atladı? Üniversite öğrencisinin sır düşüşü araştırılıyor.
Kimisi intihar diyor, kimisi ailevi sorunları var diyor. Kimisi acaba madde mi kullandı, bağımlısı mıydı diyor.
22 yaşındaki üniversite öğrencisi Dursun Erol arkadaşlarıyla birlikte en üst katta işte bu dairede yaşıyordu. İddialara göre akşam saatlerinde mutfakta set üstü ocağın montajını yaparken gaz kaçağı oldu ve parlamayı gören Erol büyük panik yaşadı.
O panik anlarına komşular da kayıtsız kalamadı.
İddialara göre alt kattaki bir komşu patlama sesini duyunca hemen üst kata çıktı ve en üst kattaki işte bu dairenin kapısını çaldı. Kapıyı açan 22 yaşındaki Dursun Erol'du. Yüzünde ve saçında yanıklar vardı. O komşu bir şeye ihtiyacın var mı dedi. Fakat Dursun Erol yardım isteğini reddedip kapıyı kapattı.
5 dakika sonra da kendini 7. kattan böyle boşluğa bıraktı.
Site sakinlerinin iddiasına göre evin mutfağı giriş kapısının karşısında, ancak Dursun Erol tam aksi yönde 20 metre karşıda evin diğer cephesindeki pencereden atladı. İşte bu durumda kafalarda soru işareti yarattı.
Gaz parlamasının olduğu yerin farklı bir yerinden atlamış. Yardım talebini reddetmiş. Bundan dolayı biraz şüphe uyandırdı açıkçası.
Ağır yaralanan 22 yaşındaki genç hayatını kaybetti. Polis soruşturma başlattı.